C H P Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, on sekiz Mart şehitlerimizi anma ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümüyle ilgili mesaj yayınladı. Çanakkale'de verilen mücadele ve elde edilen zaferin ana yurdun adeta bir ruhu olduğunun altını çizen C H P'li Sarı, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde verdiği mesajda şöyle dedi. Çanakkale hepimizin birleştirici unsuru, ortak değerlerimizden ve şanlı zaferlerimizden biridir. Çanakkale'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde düşmana karşı verilen çetin mücadele neticesinde Türk milleti, batılı devletlere hür yaşamanın ne kadar elzem olduğunu göstermiştir. Bunun teyidi ise Kurtuluş Savaşı'nda çok net biçimde düşmana öğretilmiştir. Bu topraklar uğruna fedakarca savaşan, bu mücadelede şehit düşen veya gazi kalan atalarımıza ne kadar şükranlarımızı sunsak azdır. Bu duygu ve düşüncelerle yüz yedinci yıl dönümünü kutladığımız Çanakkale Zaferi için başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla anlıyorum.